Şanlıurfalı hemşerim Sayın Nurettin Nebati Bey. Şu an tam karşımdasınız. Sizin makamınıza ve gözlerinize baktığım zaman zamdan başka bir şey göremiyorum. Göreve geldiğinizden bugüne kadar zam üstüne zam yaptınız. Vatandaşlarımız yaptığınız zamlar yüzünden araçların kontaklarını kapattı. Ve aynı zamanda şu anda son gelen zamlarla birlikte benzine ve motorine yapılan zam 20 TL'ye dayandı. Vatandaşımızın dayanacak gücü kalmadı. Artık zam eylem planınızı açıklayın ki tüm vatandaşlarımız ona göre bir plan ve program yapsınlar ki mağduriyetleri en aza inmiş olsun. Bu şekilde plansız, programsız kafanıza estikçe akşamdan zam yapıyorsunuz, vatandaş zamla uyanıyor. Yazıktır, günahtır. Yapamıyorsanız koltuğu bırakın gidin.